Hey yeni çocuk, uyan! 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 İniyor musun, inmiyor musun?
Tuhaf bir rüyaydı.
Okula ilk günden geç kalacaksın.
<laughs> Bunu istemem. <clears throat> Teşekkür ederim.
Pekala çocuklar, yıla bilimsel bir muammayla başlayalım. Hangi türler dünyada diğerlerinden daha uzun yaşayacak? Emma?
Böcekler. Çevreye verdiğimiz bütün zararları atlatacaklar. Bazılarının çok sayıda bacağı var. Yani onlar ayakta kalacak.
Dostum sakin ol. Kendine zarar vereceksin.
Yanılıyor. Hem de çok yanılıyor.
Evet, evet Noah. Farklı bir cevabın mı var?
Robotlar. Devri daim motorlu robotlar kalacak.
Robotlar makinedir. Teknik olarak tür sayılmazlar.
<laughs>
Çok güzel ve çok zeki.
Ve yanılıyor.
Oo, sen Troy olmalısın. Bize katılman ne güzel. Belki sorumuzu sen cevaplarsın. Hangi türler diğerlerinden daha uzun yaşayacak?
Biz insanlar.
Peki nasıl Troy?
Birlikte çalışarak her şeyin üstesinden gelebiliriz.
<laughs>
Pekala, ilginç bir cevap. Kesinlikle Troy'un haklı olduğunu umuyorum.
Freeport. Evet, Amiral Malko.
Dünya gezegeni için ne diyorsun?
İnsanlar gücümüzle boy ölçüşemez. Bu gezegene saldırıp hepsini yok edeceğiz.
Troy.
Gia.
Noah.
Emma.
Jake.
Ha! Ha!
Büyük görev.
Örneğlere geliyor musun?
Evet ama önce ormana gideceğim. Turuncu kral kelebekleri göç ediyor ve bu kaçırılmaması gereken bir olay. Daha sonra görüşürüz. Aa, bana da şey
Biliyorum, az yağlı keçi boynuzu parçacıklı kirazlı çilekli ama sıcak çikolata sossuz pasta.
Hadi dostum. Gia Ernie'nin beyin dondurucusuna gidiyor. Basıp gidelim.
Jake, o okuldaki en güzel kız. Gerçekten şansın olduğunu mu sanıyorsun?
Gidelim. Hadi.
Tamam, tamam. Pekala ama sen ısmarlıyorsun.
Dünyayı inceledim amiral. Bu işgal etmek için iyi bir gezegen. Ama insanlar umarım sorun çıkarmaz.
İnsanlar gezegenlerindeki küçük zararsız böceklere alışık. Biz inene kadar bekle. Gelecek biziz. İnsanları ezip geçeceğiz ve dünyayı kendi gezegenimiz yapacağız. <laughs>
Ensu. Ensu.
Ne de güzel uyuyordum. Ne zamandır uykudayız?
Yıllardır.
Uyku sersemi olmama şaşmamalı.
Uyan. Uzaylılar dünyaya indi bile. Yeni bir kahraman ekibi oluşturmanın vakti geldi. Dayanıklı insan ruhunu temsil eden son derece güçlü ve önlenemez bir grup.
O güçlü ve önlenemez. Sakın söyleme.
Gençler, bana yetenek ve fikir sahibi bir çocuk bul ve hemen getir.
Merhaba millet. Size ne vereyim?
Her zamankinden.
3 tane olsun. İkimize birer tane, diğeri de köşedeki güzel kıza.
Elbette.
<laughs>
Gerçekten de çok güzelsin. Bu da ne?
İnsan kokusu.
İşte buyurun.
Teşekkür ederim.
6 dolar.
20.
20 dolar mı? Üstünü getireyim.
Nereye gittin? Noah? Noah? Nasıl yani? Ne oldu böyle?
Emin değilim. Ama bilimsel olarak imkansız. Ve müthiş.
Buraya nasıl geldik?
Peki neredeyiz?
İşe yaradı, işe yaradı. Evet.
Nedir bu?
Vay canına. Eski bir robot. Filmlerdeki gibi.
Eski mi?
Neler oluyor? Aa, korkunç bir totem. İnanamıyorum.
Bunları daha önce gördüm. Rüyamda.
Bu inanılmaz.
Hoş geldiniz insanlar. Ben Osei. Hayatınız sonsuza kadar değişmek üzere.
Hoş geldiniz insanlar. Ben Gosei. Üstadım Zordon bu gezegeni korumam için beni buraya yerleştirdi. Ben dünyaya bağlıyım ve onun büyük ve mistik güçlerini kapsıyorum.
Korumak mı?
Sadece dünya sıra dışı bir tehditle yüzleşirse uyanırım.
Her kimsen babamın Hawaii gömleklerinin üstündeki desenlere benziyorsun.
İnsanlarla iletişim kurmak için tanıdık bir şekle büründüm. İnsanlar için tehlikeli bir dönemdeyiz. Dünyanın size ihtiyacı var.
Sen neden söz ediyorsun?
Uzaylılar çoktan iniş yaptı ve siz dünyayı kurtarmak için seçildiniz.
Konuşan koca bir totem ve şimdi de uzaylılar mı? <laughs> Şaka ediyorsun değil mi?
Şaka etmiyor.
Emma? Bu işe sen de mi bulaştın?
Bunu gördüm. Başımıza bu şey gelmeden önce.
Neler oluyor? Bu gerçek olamaz.
Şüpheciliğiniz sağlıklı ama bütün bunlar gerçek. Uzun Power Rangers geleneğinin devamı olarak bir ekip oluşturmak üzere dikkatle seçildiniz. Tensu, göster onlara.
Ne? Aa, evet ekranda. Oh. Ekran çalışıyor.
Emma, sadece harika bir bisikletçi değil, gerçek bir çevre koruyucususun. Doğayla ilgilenmek için elinden geleni yapıyorsun. Anka kuşu gibi alevler içinde süzüleceksin ve pembe ranger olacaksın.
Pembe en sevdiğim renktir. Ama Ranger olayı nedir?
Noah, bilgiye olan açlığın benzersiz. Geleceğimiz senin gibi önemli bilimsel zihinlerin yapacaklarına bağlı. Mavi Ranger olarak saldırıların bir köpek balığının ısırığı gücünde olacak. Senin sınırsız atletikliğin ve gayretinle kimse boy ölçüşemez Jake. Seni bir yılanın gizliliğiyle savaşan siyah Ranger yapıyorum. Sırada Gia var. Baskı altında soğukkanlısın ve bir kaplanın vahşiliğiyle mükemmelliğin peşindesin. Sen Sarı Ranger olacaksın. Sana gelince Troy, ruhun ve gücünün saflığı inanılmaz disiplininden geliyor. Hayatındaki güçlükleri büyük bir yetenekle aştığın için Kırmızı Ranger sen olmalısın ve bir ejderha gibi ekibin lideri olarak görev yapacaksın.
Burada bir hata olmalı. Ben şehirde yeniyim.
Hiçbir hata yok. Yeteneklerin ve karakterin nedeniyle seçildin.
Onlar kim?
Odadaki hatta sizden önce gelen Ranger'ları görebilirsiniz. Şimdi yeni bir ekip oluşturacaksınız. Hepinize dünyayı korumanıza yardımcı olacak sıra dışı olağanüstü güçler verilecek.
Bunlar dönüştürücüleriniz. Onlarla Mega Ranger'lara dönüşeceksiniz. Özel silah ve yetenekleri açan güç kartları kullanacaksınız. Ve Megazordlar denen muazzam makinelere kumanda edeceksiniz.
Dönüştürücü güç kartları, Megazordlar. Bütün bu teknolojileri nasıl kullanacağız?
Hepsi zamanla açığa çıkacak.
Dünya saldırı altındaysa ve onu bizim koruyacağımızı düşünüyorsanız varız.
Mega güç göreviniz şimdi başlıyor.
Vay canına. İnanamıyorum. Şimdiden endişeliyim.
Çok iyi seçim yaptın Tensu. İdare edecekler.
Herkes iyi mi?
Sanırım.
Bakın.
Uzaylılar mı?
Büyüleyici.
Boş versene. Bunlar kötü haber.
Hey! Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Sanırım bu uzaylılar barışçıl değil.
Eyvah, dikkat et.
Geç! Ne? Arkanda! Hadi bitirelim şu işi. Hey! Ha ha ha! Ya!
Büyüleyici. Ha?
Peynir yiyin. Aha, güzel. <laughs>
Ya! Evet.
Bu hiç iyi değil.
Hey! Oh! Hey! Dikkat edin!
Yaklaşıyorlar.
Gosei dönüştürücülerin bize güç vereceğini söylemişti. Hadi kullanalım. Beni takip edin. Dönüşüm zamanı. Hadi şimdi mega güç. Mega güç. Kırmızı.
Mega güç. Mavi.
Mega güç! Siyah!
Mega güç. Pembe.
Mega güç! Sarı!
Dünyanın koruyucuları asla pes etmez.
Ha! Yeni silahların vakti geldi.
Anladım. İyi fikir.
Silah çağır.
Kaplan pençesi.
Yılan baltası.
Ha! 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 Ha!
Sıra bende.
Silah çağır.
Köpek balığı yayı. Ha.
Güzeldi Noah. Ha!
Silah çağır.
Anka silahı.
Ha! Ve son olarak silahı çağır. Ejder kılıcı. Ha! Ha! Savaşmaya devam edin çocuklar.
Başka şansımız var mı ki? Mega deprem! Oh, iyi atıştı Noah.
Bu yaya bayıldım. Evet.
Anka silahı.
Ha? Emma.
İşte. Vay canına, gördünüz mü? Uçabildiğime inanamıyorum.
Benim yaptığımı gördün mü?
Gördük. Ama Gia gösterinin yıldızının ben olduğumu söyleyecektir.
Hepimiz iyi iş çıkardık.
Aa.
Çocuklar, Troy'a ihtiyacımız var.
İşte geliyor.
Vay canına. Bu güçler bir harika.
Güzel hareketti.
Dikkat edin.
Sinir bozucu insanlar. Karşı koymaya cüret ediyorlar. Hepsini memnuniyetle yok edeceğiz.
Yerinde olsam gerçek bir canavar gönderirdim.
Evet. Power Ranger'ları daha güçlü biriyle deneyelim. Skaraba, kaya böceği. Sana savaşmanı emrediyorum.
Göreve hazırım efendim. Bir böcek gibi katil yoktur. O kahraman insanlara hiç şahit olmadıkları böcek gücünü göstereceğim. <laughs> Kaçın insanlar, kaçın!
Hey canavar!
Beni mi kastediyorsun?
Onları rahat bırak.
Onları korkutabilirsin. Ama biz korkmuyoruz.
Bu kadar yeter. Saldırın.
Bedeli ne olursa olsun dünyayı koruyacağız.
Power Rangers! Mega güç!
Ne? Mega güç mü?
Gerçekten dövüş mü istiyorsunuz? Ne ala? Sümükler saldırın.
Ranger'lar, mega patlayıcılara başvurmanın vakti geldi.
Troy, bitirelim şu işi.
İyi fikir.
Mega patlayıcı!
Çalıştı.
Pekala, şu lugileri kızartalım.
Çalışıyor.
Köpek balığı patlaması. Ha!
Alın bakalım. Yılan patlaması. Ha!
Kaplan patlaması. Ha!
Ha! Anka patlaması. Ha!
Ya! Ha! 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 Ejder patlaması. Aferin çocuklar.
Sizi ezeceğim.
Hey! Patlatın şu topu.
Siz serseriler beni öğle yemeğimi kaybetmeye zorluyorsunuz. Nasıl?
Mega silahları devreye sokalım.
Silahlar!
Çalıştır! Ya!
Benim de garip silahlarım var.
Hava saldırısı!
Anka silahı!
Ejder kılıcı!
İşte bu kadar.
Harika değil mi? Hey bekle! Aa, yılan zehiri!
Kaplan pençesi!
Köpek balığı ısırığı.
Şimdi gerçek mega gücü gösterme zamanı. Birleştir! Mega güç patlayıcı. Hava gücü. Enerji ver.
Kara gücü, enerji ver. Deniz gücü, enerji ver.
Mega güç ateşleyici hazır. Dinamik zafer saldırısı. Mega Ranger'lar, bu büyük bir zafer.
Harikaydı. <laughs> Kesinlikle.
Harika.
Başarıyla yapılan görev için tebrikler.
Ama bu sefer şansımız yaver gitti.
Bunun şansla ilgisi yok. Siz gerekeni yapıp güçlerinizi ortaya çıkardınız. Kendinizden şüphe etmeyin. İyi bir sebepten seçildiniz. Daha bu sabah normal hayatı olan sıradan çocuklardınız. Ama artık yeni güçlerinizi öğrenmeli ve sıra dışı hayatlar yaşamalısınız.
Okulun ilk günü şimdiye kadar hiç böyle çılgın olmamıştı. Ama üstümüze düşeni yapmaya hazırız.
Ben o kadar emin değilim.
Hı?
Kask saçlarımı mahvediyor. Şaka yaptım.
Hafife alınacak gibi değiliz ha?
Evet, siz Power Ranger mega güçsünüz.
Dünyanın koruyucuları asla pes etmez.